güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım. Esip geçtim hayatımda. Ya da bir yağmur. Ser oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandım ve ben Beni güzel hatırla çünkü sevdim seni ben. Her şeyini. Sana sırdaş oldum. Dost oldum. Koynumda ağladın, Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün. Kınamadım. Alışıktım vefasızlığa. El oldum. Aldırmadım. Beni Güzel Hatırla Sayfalarca Mektup Bıraktım Sana Çiğler Yazdım Her Gece Çoğunu Okutmadım Sakladım Günahını Sevabını içimde. Sessizce Gittim Senden Öncekiler Gibi Sen De Anlamadın Beni Güzel Hatırla Sana Unutulmaz Geceler Bıraktım sana en yorgun sabahlar. Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesini bıraktım. En güzel şiirleri okudum, gözlerine baka baka. Sürenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım bıraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde. Fazlasıyla bıraktım artık. Ne güzel hatırla. Dizlerin uyuduğunu düşün. Saçını okşatığımı. Üşüyen ellerini ısıttığımı. Mutlu olduğun anları getir gözümün önüne. Alnımdan öptüğüm dakikaları. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim. Biliyorsun. Bu da sana. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni, beni güzel hatırla. Gidiyorum, gidiyorum.